Merak etmeyin çok kalmaz dışarıda. Yine bir şey yapar girer o içeri serseri arkadaşlarıyla.
Kesin kesin. Aklandı diye boşuna hiç sevinmesinler zaten. O yine bir rezalet çıkarır eminim ben.
Yani bilemiyoruz da aslında, belli de olmaz.
Allah Allah.
Seher. Konuşabilir miyiz biraz?
Yok, konuşamazsınız biraz. Zamanı da yok zaten Seher'in. Biz birazdan derse gireceğiz, oldu mu?
Seher.
Sen mektupta söyleyeceğini söylemedin mi ya?
Sen mektupta yazanları...
Mektup falan benim umurumda değil Ali. Bana açıklama falan da yapmana gerek yok. Ayrıca annen de söyledi ve bence haklıydı. Bizden olmaz.
Yok. Bu böyle olmaz. Sen gelsene ben.
Aa, Ali bırak, ne yapıyorsun ya? Haydut musun? Ne yapıyorsun? Bırak kızı.
Bırakır mısın beni?
Seher gelsene.
Ali bırakır mısın beni? Benim seninle konuşacak hiçbir şeyim yok.
Ama benim seninle konuşacak çok şeyim var. Gelsene benimle.
Ya Ali derse gireceğim. Derse gireceğim dedim.
Seher ilk başta konuşacağız, ondan sonrasında bırak.
Ya Allah Allah.
Aa, aa.
Özür dilerim. Seher, annem ne senin kötülüğün ne de benim kötülüğüm için söyledi onları. O kendince düşünmüş, öyle söylemiş sana. Ben mektupta da söyledim zaten sana.
Evet Ali sen söyledin. Sen mektupta söyledin, ben de okudum. Ve bitti.
Seher, bir dinler misin beni? Bir kendimi açıklayabilir miyim sana? Ne oluyor anlamıyorum ben.
Hiç gerek yok Ali. Gerçekten hiç gerek yok. Sen söyleyeceğini söyledin, ben dinleyeceğimi dinledim. Bundan sonra olmaz. Bundan sonra sen ve ben olamayız Ali. Olmaz. Ben senden vazgeçtim, sen de önüne baksan iyi edersin.
Yalnız eğer mektubu değiştirdiğimizi anlarlarsa çok kötü olacak.
Öyle bir şey olmayacak Tülay. Öyle bir şey olmayacak. Seher'e baksan zaten konuşmasına bile izin vermiyor Ali'nin kızgınlıktan. Kızlar, biz rolümüzü iyi oynarsak patlamayız. Tamam mı?
Arkadaşlar bana bu yaptığımız hiç doğru gelmiyor. Hiç.
Sen karışma.